5. Geleneksel Yüreğil Köyü Geleneksel Yüreğil Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin düzenlemiş olduğu pilav şenliğine hepiniz hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum efendim. Efendim programı arz ediyorum. Bugün hakikaten biraz daha efendim bu pilav şenliğinde her zaman desteklerini esirgemeyen sevgili yönetimi ben size arz ediyorum. Sevgili başkanımız Sebahattin Durgut, ikinci başkan Mehmet Çam, muhasip İbrahim Özdemir, üye Hilmi Çinsal, üye Feyyaz Doğan, köy muhtarı Mustafa Narin, pilav sponsorumuz İbrahim Çam beyefendiye çok çok teşekkür ediyorum. Efendim bu değerli kişiler hakikaten burada sizlerle bizleri buluşturdukları için bizler mutluyuz, onurluyuz, gururluyuz. Efendim hemen programımızı ben arz ediyorum. Programımızın hemen başında dernek başkanımız Sayın Sebahattin Durgut Bey'i hemen ben mikrofonu alıyorum. Tabii ki devam edecek programlarımız.
Sevgili Yüreğil Köyü halkı ve değerli misafirlerimiz. 5. Pilav şenliğimize, geleneksel pilav şenliğimize hoş geldiniz. Yüreğil Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin yardımlarıyla ve köy halkımızın yardımlarıyla inşallah nice yıllara temenni ediyorum. Saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Evet, başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Fakat ben bu alkışı beğenmedim. Biraz daha kuvvetli rica etsem sizden mümkün mü? Teşekkür ediyorum efendim. Efendim şu anda da Muhasip İbrahim Bey'in, Özdemir Bey'in kısa bir konuşmasını sizlere takdim ediyorum.
Sevgili Yüreğirliler, değerli protokol, hepinize hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyoruz. Her sene olduğu gibi yine sizlerle birlikte olmanın kıvancı içerisindeyiz. Hepinize hoş geldiniz diyor. Özellikle de İbrahim Çam'a tekrar teşekkür ediyor. Dernek olarak saygılarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz.
Evet, sevgili İbrahim Bey'e de çok çok teşekkür ediyorum. Efendim pilav sponsorumuz İbrahim Çam Beyefendi şöyle bir kısa bir konuşması için mikrofona davet ediyorum. İbrahim Çam Bey yok mu? Şöyle bir kısa bir konuşması, bir teşekkür, bir hoş geldiniz konuşmasını yaparsanız.
Hanifi Çam Beyefendi'yi ben hemen mikrofona davet ediyorum. Şöyle bir en azından bir hoş geldiniz dileklerini. Bir hoş geldiniz dileklerini iletirseniz.
Tüm misafirlerimize hoş geldin dileklerimizi, temennilerimizi sunuyoruz. Geldiğiniz için herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Efendim, birbirinden değerli misafirlerimiz var. Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı, AK Parti Kocasinan İl Genel Meclis Üyesi Sayın Mustafa Alan Bey aramızda, hoş geldiniz sevgili başkanım. Şöyle bir kısa bir konuşma için sizleri mikrofona alsak mümkün mü acaba başkanım?
Çok değerli AK Parti İl Genel Meclisi Grup Başkan Vekilimiz, yine MHP İl Genel Meclis üyeleri, değerli muhtarlarımız, Kocasinan Ziraat Odası Başkanım, değerli misafirler, değerli temsilciler, değerli Yüreğilliler. Gönül ne kahve ister ne kahvane, gönül bir dost ister kahve bahane. Yani bugün köylülerimizle, akrabalarımızla görüşmeyi arzu ettiğimiz için buradayız. Ne pilav için, ne su için, ne ayran için. Cenab-ı Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Öncelikle şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Önceki gün kaybettiğimiz, beraber definle benim de katıldığım Bekir Yeşilyurt kardeşimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii onun yanında hem Gaziantep'te hem yine Hakkari'deki şehitlerimize, daha önce şehit olan şehitlerimize, Çanakkale'deki şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Dünyada hiçbir yerde, hiçbir ülkede terör muvaffak olmadı. Türkiye'de de muvaffak olmayacak. Ama epey can verdik. Bizler askerlik yaptık, hudutları, sınırları koruduk. Şu anda şehit olan yavrularımız da görev, hudutlarımızı koruyorlar. Türkiye cennet ülke. Coğrafi bakımdan çok iyi bir yerdeyiz. Üç tarafı denizlerle çevrili, yemyeşil cennet bir ülke. Bu ülkede gözü olanlar var ama onların gözü çıksın. Birilerinde taşeron olarak kullanıyorlar. Devletimiz çok güçlü, ordumuz çok güçlü. Bunun da üstesinden inşallah gelinecek. Ben tüm katılanlara teşekkür ediyorum. Hakikaten bu günler mutlu günler. Birileri için çok iyi olmayabilir, lüks koltuklar olmayabilir ama şu çayırlık bizim için her zaman köylülerimiz için koltuk sayılır buralar. Biz muhtarımız Mustafa Bey Narin'e teşekkür ediyorum. Yine dernek başkanımıza, yemek sponsoruna teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın, senesine yılına eksiksiz ulaştırsın diyorum. Saygılar sunuyorum, herkese hoş geldiniz diyorum.
Sevgili Mustafa Alan Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Efendim, Kocasinan Ziraat Odası Başkanı Sayın Abdülkadir Güneş Bey, hoş geldiniz. Efendim, alkışlar zayıf geliyor. Sağ olun. MHP İl Genel Meclis Üyesi Emir Bağcı Bey, hoş geldiniz. Efendim, teşekkür ediyorum. MHP Ferahiye Meclis Üyesi Recep Duran Bey, hoş geldiniz efendim. Koçcağız Köyü Muhtarı Sabri Çakır Bey, Koçcağız Kasabası Muhtarı. Kocasinan İl Genel Meclis Üyesi Hamdi Andaç Bey, hoş geldiniz efendim. Koçcağız Köyü Muhtarı Sabri Çakır Bey, hoş geldiniz efendim. Amarat Kasabası Muhtarı Celal Şahbaz Bey, hoş geldiniz efendim. Efendim, programımıza başlıyoruz. Ben nacizane Kayseri Müzisyenler ve Sahne Sanatçıları Dernek Başkanı Hamdi Karaca. Yine her zaman desteklerini esirgemeyen bizden Kayseri Müzisyenler ve Sahne Sanatçıları Derneği 2. Başkanı Sayın Davut Akarsu Bey, hakikaten bizim her zaman kahrımızı çekiyor. Ses düzenle, o güzel sesiyle, sazıyla, yorumuyla. Yine bugün çok değerli bir sanatçımızı sizlere takdim edeceğim. Hakikaten yıllardır Türkiye genelinde, Türkiye televizyonlarında, hatta Avrupa ülkelerinde adını birçok ülkede duyuran sevgili Aşık Gülfani aramızda. Teşekkür ediyoruz efendim. Evet, Koçcağız Köyü Muhtarı Sabri Çakır Bey'e mikrofonu veriyorum.
Sayın sevgili komşularım ve başkanlarım, burada adı üstünde şenlik deniyor. Maalesef sanki bir cenaze yeri gibi ne alkış geliyor ne ses seda geliyor. İçimizde tanıdığımız tanımadığımız kişiler var. Uzun yoldan geldiniz, yoruldunuz kaldınız, birinize demiyor, cümleten hoş geldiniz. Bunun adı şenlik, cenaze yeri değil, alkış parasıyla bulunan değil. Aynı Alan Başkanımın buyurduğu gibi burası bir cennet bize cennet. Köy, Koçcağız olsun, Yüreğil olsun, herhangi bir, hepiniz vatandaşsınız. Ben Koçcağız Sabri Çakır muhtarı Kocasinan'a bağlı. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Evet, Koçcağız Köyü Muhtarı Sayın Sabri Çakır amcaya çok çok teşekkür ediyorum. Duydunuz değil mi? Evet efendim. Bu bizim şenliğimiz, bu bizim düğünümüz, bu bizim bayramımız. Çünkü bu bizim köyümüz diyorum. Ve bizim köyümüz deyince kim gelir akla biliyor musunuz?